Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sizi sevgilerle kucaklıyorum efendim. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Kartlarımı şöyle bir açacağım buraya. Buradan çekeceğim huzurunuzda. Böyle yapıyorum bu sefer. Bu alan bana kalsın diye açıkçası. Evet. Aslan burcundayız iskambillerle. Kolektif bakımdır. Bütün aslanlar için bakıyorum. Kadın, erkek, aslan erkeği, aslan kadını diye bakıyorum. Bekarlar, evliler, onları ayırabiliyorum. Hani söylediklerim hanginizi tutuyorsa açıkçası. Siz de çayınızı kahvenizi alın, böyle gelin buraya. Birlikte bu fallarla eğlenelim diyorum. Güzel vakitler geçirelim açıkçası ve kartların bize söylediği mesajları düzgün bir şekilde alabilelim istiyorum açıkçası buradan. Ve düzgün bir şekilde de aktarmak istiyorum size. Güzel yorumlar, enerji veren yorumlar yapmak istiyorum. Hepinizin yüreğine bir nebze de olsa dokunmak ve dokunurken de mutluluk, keyif vermek, birazcık da olsa yüreğinize sular serpmek, teselli olmak, yönünüzde, aydınlık yollarınızda bir adım daha ileri gitmenizi sağlamak, biraz daha güzellikleri ön plana çıkarıp sizi biraz daha geleceğe doğru yönlendirmek açıkçası. Her şeyden önemlisi de burada var olan sevgiyi, saygıyı, mutluluğu paylaşabilmek. Mutlulukla birlikte düzen içerisinde birlikte olabilmek, kocaman bir aile olabilmek önemli bizim için. Sevgiyle aslanların falına başlıyorum. Evet. Şöyle söyleyeyim açıkçası, bazen hani yorumlar sizi bulmayabilir kolektif olduğu için. Detaylı yorumlardan yararlanmak için katıl butonumu tıklayabilirsiniz burada. Böyle göstereyim ben. Şimdi ilk partiyi çektim. İlk partimizin üstüne çekerek yorumumu yapacağım burada. Böyle ve her yorumda da bir şans kapıcığı açılacak size. Bakın aslan burçları çok güzel başladık. Büyük bir aşk, büyük bir sevgiyle başladık Nisan ayına özellikle ve sevgi dolu günler göreceksiniz burada. Hem de hayal kırıklığına uğradığınız, bir büyük aşk yaşadığınız insan yüzünden hayal kırıklığına uğradığınız bir durum varsa Nisan'ın 3'ünden itibaren bunu yoluna koyuyorsunuz. Aşkla ilgili barışmalar ve olgun bir insanla tekrar bir araya gelmeler var kumral. Ve bir şans kapınız çok açık Nisan ayında. Bakın şans kapılarınızı da açarak giriyorsunuz. Burada iki ayrı Şöyle söyleyeyim, 2 hafta içerisinde Nisan'ın ikinci haftasında da sevgi adına romantik dakikalar, sevgi adına yükselişler yaşayacaksınız. Bunu böyle söyleyeyim. Bir teklif konusunda, iş konusunda olumsuz düşünenleriniz, hayal kırıklığına uğrayanlarınız, başvuru yaptım niye gelmiyor diyorsanız, işle ilgili, sevgiyle ilgili evlilik teklifleri bekliyorsanız, hala niye yapılmıyor diyorsanız, bu insanın beklediği bir haber var. Bu insandan size bir haber var. Sevgisi bitmemiş ve teklifini yapmak için hazırlıklar yapıyor bu insan. İşle ilgili bir insandan haber alabiliyorsunuz. Maddi durumu iyi bir insandan ve size karşı da sorumluluk sahibi olan bir insan var burada. Sevdiğinizden haber bekliyorsunuz. Açıkçası şöyle söyleyeyim ki eğer aslan kadınıysanız maddi durumu iyi bir insandan sevgiyle ilgili haber var. Eğer tartışıp atıştıysanız, eğer ki aslan kadınıysanız böyle bir insandan size güzel bir haber var. Henüz sevgisi bitmemiş ve maddiyatla ilgili de güzel haberiniz var. Aslan kadını, aslan erkeği, maddiyatla ilgili de güzel gelişmeler var. Bakın sevgide hayal kırıklığına uğramışsınız aslan burçları. Aslında çok seviyormuşsunuz, hala da seviyorsunuz ama kıskançlık olabilir, bir olay nedeniyle olabilir, bir kötü durumdan geçiyorsunuz. Çok büyük bir hayal kırıklığına uğramışsınız. Beklediğiniz etki, beklediğiniz sevgi gelmemiş olabilir. Ama bakın bir şans daha isteyecekler sizden. İster aslan erkeği olun, ister aslan kadını olun. Birbirinizle bir araya gelme, bir arada bulunma var. Tekrar bir şans vereceksiniz. Burada bakın aşkta şans evreniz açılıyor gördüğünüz gibi. Şans evreleriniz açıldığı için de aşkta büyük şans var. Eğer kalbiniz boş ise, kimse yoksa hayatınızda, kumral olgun bir insanı hayatınıza alabilirsiniz. Bunu söyleyeyim. Çok büyük bir aşk gözüküyor. Bakın eğer aslan erkeğiyseniz de sevdiğiniz size geri geliyor. Söyleyeyim, esmer bir bayanın hayatına girdiğini görebilirsiniz. Üzüntüler yaşamışsınız, olaylar yaşamışsınız. Özellikle aslan kadını siz çok olaylara gark olmuşsunuz. Çok olaylara gebe kalmışsınız. Çok üzüntüler belki veren taraf siz oldunuz. Aynı şekilde aslan erkeği de böyle olabilir. Siz de acılar görmüş olabilirsiniz, ihanet görmüş olabilirsiniz. Bir olay nedeniyle, dedikodu, yalan, iftira nedeniyle çok üzüntüler var aslan burcuna. Ama bakın Nisan ayında aşk şansınız dönüyor. Maddi durumu iyi bir insan ve maddi durumu güzel bir insan hayatınıza geri girecek. Belki de Boşanıp Nisan'a ayrılmış olarak gireceksiniz. Boşanmalar yaşamış olan aslan burçları da olabilir burada. Çünkü bir ayrılık nedeniyle çok büyük üzüntü çekenler var. Sevdiğinizden ayrılmış olabilirsiniz. Ama tekrar sevgiliye geri dönüş var burada. Böyle görüyorum. Sevgiliye ulaşma var. Sevgiliye koşma var. Açıkçası hayatın getirdiği o mutluluğa adapte olma var. Ama çok güzel şeyler var. Ben çok güzel şeyler gördüm Aslan Burcu'nda açıkçası. Hem Nisan'ın başında diyeyim hem de Nisan'ın son haftalarına girerken 2 hafta arayla bütün şans kapılarınız açık. İş olsun, aşk olsun şans kapılarınız açık. Eğer ayrıldınız, hayatınızda dedikodular var, tekrar birleşmek istiyorsunuz. Birleşemediğiniz sevgiliniz var. Eğer gerçekten barışmak istiyorsanız barışma isteyenlere barış geliyor açıkçası. Ama ayrılmış olanlara da yeni sevgili geliyor burada. Bunu söyleyeyim. Boşandıysanız eskiye dönüş yok. Yeni aşka yelken açma var burada. Bir de olgun bir insanla yeniden yola devam edecekler var. Eğer evli aslan burcu idiyseniz, sevdiğinizi kaybettiniz belki. Belki ayrılmak zorunda kaldınız, boşandınız ya da sevdiğinizi toprağa verdiniz. Uzun zamandır yaşlısınız, 45-50 yaş arası olabilirsiniz. Aşkı buluyorsunuz, bunu da söyleyeyim. Aslan burçları aşkı buluyorlar Nisan ayında. Ama iş teklifleriniz de kabul görecek. Bunu da söyleyebilirim. Ama siz sabırsızlanıyorsunuz, olumsuzluklar kuruyorsunuz kafanızda. Ama olumsuz gelişmeler olmayacak. Nisan ayının sonunda teklifleriniz gelecek. Ama biraz gecikme, durgunluk olmuş olabilir. Bunu da söyleyebilirim. Ama tekliflerinizi eninde sonunda alacaksınız. Bakın hayal kırıklığına uğradığınızı düşünüyorsunuz. Hiçbir şeyin yolunda gitmediğini, finansal sıkıntılarınız olduğunu düşünebiliyorsunuz. Ve bunun üzüntüsünü çekiyorsunuz. Ama çok büyük olaylar olmuş. Belki zulüm gördünüz. Belki dedikodular, iftiralar atıldı, acılar çektiniz. Bunun ceremesi bitiyor Nisan ayında. Hayal kırıklığına uğradığınız konular neyse tek tek ortaya çıkacak bakın burada ve olgun bir insanın desteği var size. Belki ailenizden de destek alacaksınız, sevdiklerinizden de destek alacaksınız. Olgun bir insanla iki vakit içerisinde Nisan ayının ikinci haftasında her şeyi düzeltmeye başlıyorsunuz zaten.
Ve hayal kırıklığına uğradığınız konularda 2 gün içerisinde Nisan'ın 2'sinden sonra gelişmeler yaşamaya başlayacaksınız. Bunu söyleyeyim. Bakın genç esmerler var burada. Bunlar da işlerine hazırlıklı olsunlar. Böyle bir insanın da hayatınıza girdiğini tanık olabilirsiniz. Ayrılık yaşadığınız bu insan tekrar size dönüş yapmaya çalışacak aslan burçları ve sizi seviyor. Sizi düşünüyor mu diye çektim bu kartı. Sizi düşünüyorlar. Evet. Sevdiklerinizin gözleri üzerinizde aslan burcu kadını açıkçası. Sevdikleriniz sizi seviyorlar. Bakın haberde şanssızlık olmuş, haber alamamış olabilirsiniz ama şansınız dönüyor. Maddi konuda beklediğiniz istekleriniz şanslı bir şekilde Nisan ayının başlarından itibaren maddiyatla ilgili durumları düzelteceksiniz. Nisan ayının ikisinde maddi durumunuzda ilerleme olacak. Bunu da söyleyeyim, söylemeden geçmeyeyim. Aşkta hayal kırıklığı uğrayıp dilek tutanlar, kalbinize birisi giriyor burada bakın. Gördüğünüz gibi kalbiniz dolacak buğday tenli bir insan. Ya geri gelecek bu insan sizin hayatınıza, sevgiliniz varsa, ya da kalbiniz boş ise kalbiniz dolacak. Bunu söyleyebilirim. Niyetlerinizi, dileklerinizi de bu şekilde söyledim. Şimdi melek kartlarımdan 2 tane çekiyorum ben sen olarak. Ne düşünüyorsunuz? Karşıdaki insan ne düşünüyor? Evet, bakalım. Evet, melek kartlarım var burada. Mesela denge meleği, ondan sonra bereket meleği, bereket getiren. Burada bakın imha meleği geldi. Açıkçası üstünde bir şey var. Ki imha meleği yok etmek, azletmek var. Bütün düşmanlarınızı yok ediyorsunuz. Kötü duygularınızdan azlediyorsunuz. Boşlukta hissetme, boşlukta olma durumları var burada. Bu durumlardan dolayı bunu imha ve yok ediyorsunuz. Artık boşlukta olmayacaksınız. Ne istediğinize mükemmel bir şekilde karar vereceksiniz siz aslan burçları. Ve bakın burada da sessizlik meleği, sessizliğe gömülme. Burada karşınızdaki insan sessizliğe gömülmüş olabilir. Bir sessizlik ve bir durgunluk yaşayabilirsiniz. Ama bu da Nisan'ın ikinci haftasında canlanıyor zaten. Böyle gözüküyor. Melekler böyle diyor. Sessizliğe gömülmüşsünüz. Burada clarity var. Açıklık, berraklık, duruluk, her şeyi açık etme, duyguları açma var. Dediğim gibi Nisan'ın ikisinden sonra sevdiğiniz insan sizden ne gizliyorsa her şeyini açık edecek. Duruluk, berraklık, şeffaflık var. Her şeyini açık ediyor size.
Duyguları açma var. Duygularını açacak. Ne kadar seviyorsa sizi o sevgiyi size anlatmaya çalışacak. Ve burada da ilahi koruma alıyorsunuz. Meleklerin, duaların, yüceler yücesinin koruması var burada. Divine Protection, yani bu sizin koruma aldığınızın, ilahi bir korumanın içinde bulunduğunuzu gösteriyor. Allah tarafından her duygusal olarak da ruhsal olarak da korunuyorsunuz ve tekrar bir araya geleceksiniz. Bir duygusal bağlantı, ruh eşliliği olabilir sizde de. Bu yüzden ayrılamıyor olabilirsiniz. Bir de güncel enerjilerinize bakalım, bakalım neler var. Evet, aslan burçları. 5. çakra baş melek Gabriel var burada. 5. çakra bazı şeyleri görme, iç sesinin canlanması var burada. Gözle görünenden fazlasının olması, bir göğüs genişliği çakrası, yaşam çakrası ama güzel bir çakra 5. çakra ve akıl bilgelik çakrası aslında ve yaratıcılığınızla insanları büyüleme var sizde. Karşı taraftan da bir fırtına uyarısı geliyor açıkçası burada. Fırtınalı bir olay yaşayabilir karşı taraf. Bazı şeylerden geçebilir, ahınız tutmuş olabilir. Karşı tarafta bir fırtına uyarısı var. Fırtınalı günler görecek karşınızdaki insan ama bu sizin değerinizi anlamanızı sağlayacak. Belki bir olay nedeniyle çıkacak olan, yüzleşecek olan gerçekleri var bu insanın. Böyle günler gözüküyor. Bir fırtınalı olay yaşanabilir karşı tarafla ilgili ama siz mutlu olacaksınız. Bu fırtına size yarayacak. Fırtına karşı tarafta gözüküyor. Peki ondan sonra ne olacakmış bir bakalım. Ondan sonra dördüncü melek, dördüncü çakra baş melek Rafael var. Bu da şey diyor açıkçası burada, kalp çakrası var burada. Kalp çakrası gözüküyor. Bunu söyleyebilirim. Ve kalbinden geçenleri söyleyecek bu insan size. Kalbinin gerçeklerini ortaya çıkaracak. Ben seninle çok mutluydum. Ben seninle böyleydim. Tekrar geri dönmek istiyorum. İhaneti görecek, aldatmayı görecek karşıdaki insan. Ama en sonunda kalp çakranızı birbirinize açma var burada. Ve bu fırtınanın sizi birleştireceğini görüyorum. Çünkü fırtınalar kısa sürelidir, koparlar ve biterler. Böyle bir fırtınalı gün yaşayıp geçebilirsiniz içinden. Ve karşı tarafında ahınızı çektiğini duyabilirsiniz. Eğer ayrıldığınız bir insan, sizi çok üzen bir insan varsa, ki var gözüküyor açıkçası. Bunu da söyleyebilirim aslan burçları. Evet, bir de karşı tarafın mesajını çekelim. Şöyle çekiyorum ben bunları ama şimdi burada bir ben sen kartı yapıyorum size. Böyle daha anlamlı olacak.
Evet, sizler cesur olmalısınız. Aslan burçları cesur olun diyor. Macera perest tarafını serbest bırak. Risk al ve korkusuz ol diyor. Nisan mesajı size. Aslanlar. Sınırlar koymanız gerekiyormuş. İster aslan kadın olun, ister aslan erkeği. Kendini, zamanını ve enerjini isteyenlere hayır diyebilecek kadar sevmeniz gerekiyor. Önce kendinizi sevmeye başlayın. Cesur olun, atak olun ve sınırlar koymayı başarın. Her isteyene evet demeyin diyoruz. Açıkçası böyle gözüküyor. Ve Tanrıça kartlarına da bir bakalım tekrardan karşı tarafınkine. Karşı taraf her şey son derece yolunda gitmekte olduğu için endişelenmeye gerek yok. Karşı taraf barışmak istiyor sizinle ve bir barış anlaşması imzalamak istiyor açıkçası burada. Eğer evliyseniz, evliliğinizde sorunlar varsa barışacaksınız. Ama yeni başlıyorsanız, yeni sevgiliniz olacaksa acele etmeye ya da işleri bir an önce olmaları için hızlandırmaya gerek yok. Her şey mükemmel bir zamanlamada gerçekleşmekte. Acele etme. Ben seninle teklifimi de yapacağım. Sana evlenme de teklif edeceğim yeri geldiği zaman, ilişkimi de yükselteceğim diyor. Yeni başladık diyor. Eğer yeni sevgili olduysanız, yeni sevgili edinenler varsa, kalplerinin kapılarını yeni açanlar varsa acele etmeyin. Yeni başlangıçlar ve güzel ilerlemeler göreceksiniz. Tabi ileriki zamanlarda teklifleriniz de olacak belki Nisan ayında. Bunları da yapacakmış bu insan, öyle söylüyor size. Sizde o senin ruh eşin diyor. Ruh eşlilik bağlantısı var. Nefes alıp verin, içinize yaşam ve sevgi enerjisi doluyor. Evrenle bir oldunuz. Siz sevginin en saf halisiniz. Aşkı şimdi çekmeye başlayın. Güneş doğarken çalışmayı yaparsanız yeniliğe açılma kodu ve enerjisi daha güçlü olur. Ruh ikizime inanıyorum. Onun varlığını kabul ediyorum. Onu yaşamıma şimdi davet ediyorum. O ve ben çok mutluyuz diyebilirsiniz. Yeni başlayanlar, sevgilisiyle barışmak isteyenler, ruh eşlilik bağlantısı olabilir açıkçası. Ve burada da eğer bir boşanma yaşayacaksanız, ayrılıyorsanız sevdiğinizden, ki böyle bir ayrılık gözüküyor, ya da ayrılmış olarak Nisan ayına başlarsanız ruhsal anlamda sizi tamamlayacak eşi bulmanız çok kolay olmasa da karmanızda varsa yolunuza çıkar. Evren bir şeyleri vesile eder. Bir travma, tesadüf, beklenmedik gelişme dönüm noktasının içinde de onu tanıyabilirsiniz. Yani diyor ki yeniden aşık olacaksınız. Kalbi boş olanlar, yeni aşk geliyor kalplerinize ve bu aşka başladığınızda acele etmeyin. Yeni başlayacaksınız çünkü her şey mükemmel bir zamanlamada olacak diyor.
Yeniden aşık olma var kalbi boş olanlara Nisan ayında. Ama evli olanlar birbirinizin ruh eşi olduğunuzu fark edebilirsiniz aslan burçları ve sevgilisi olanlar ruh eşlilik bağlantısı nedeniyle evlenme teklifleri de alabilirsiniz. Bakın böyle güzel kartlarım çıktı. Ve en son bu kartlara da bir bakalım. Bakalım neler var. Başı, ortası ve sonu diyorum. Yapmanız gerekenleri de söylüyorum burada. Ne yapmanız gerektiğini. Ondan sonra da falımı kapatıyorum efendim. Evet aslanlar, birinci hafta para, zaman ya da çaba hediyeleri, yeni kariyer fırsatları var burada. Bir kredi almak ya da borçları ödemek. Yani yeni kariyer fırsatları geliyor size. Para, zaman ya da çaba hediyeleriniz var ve borçlarınızı ödüyorsunuz. Nisan ayında borç morç kalmıyor Nisan'ın başlarında. Ortalarında akıllıca olmayan bir karar, dedim ya, bir fırtına var. Bu durumdan öğrenebileceğin ne varsa öğren, herkesin amacını değerlendir diyor size açıkçası. Ve bunu yapacaksınız. Bütün olasılıkları değerlendireceksiniz Nisan ayının ortasında. Ve Nisan ayının sonunda yaratıcılığın gücü, üst kalitede bir işin onaylanması ve bir takım oyuncusu ol diyor. Bir takım kurabilirsiniz. Bir üst kalitede bir işiniz, lider vasıflı bir işiniz olacak. Yaratıcılığınızın gücünü göstereceksiniz ve bir takım oyuncusu olacaksınız diyor kartlar. Ve yapmanız gereken de en kötüsünü bekliyorsunuz. Bunu beklemekten vazgeçmeniz, kendi kendinizi dolduruşa getirmemeniz ve uykusuz geceler yaşamamak için bunları yapmanız gerekiyor. İyiliğin güzelliğini hak ediyorsunuz. Yaşamın en değerlisini hak ediyorsunuz. Çünkü sizler değerlisiniz aslan burçları. Değerinize değer katın. Kendinizi yükseltin. Önce kendinizi sevmekle başlayın. Aşağı görmeyin kendinizi. Sizler de insansınız, güzelsiniz, yakışıklısınız, hoşsunuz. Kazalar olabilir, anlaşmazlıklar olabilir, ayrılıklar yaşanabilir ama yenisi gelmeyecek diye bir şey yok. Yeniden başlanmayacak diye bir şey yok ve olumsuz olacak diye de bir şey yok. Çok güzel teklifler gelecek. İnanın bana, Nisan ayı sizin ayınız olacak. Şans kapılarınız hem başında hem ortasında açılıyor. Sonuna kadar sizi sarıp sarmalıyor. Güzel iş teklifleri, güzel para gelişleri, ödülleriniz var. Yıldızlarınız parlayacak. Gününüz aydın, gününüz gününüzden aydın, gününüz gününüzden parlak, geleceğiniz aydınlık ve yıldızlı olsun diyorum. Sevgiyle, sağlıcakla, mutlulukla sizleri uğurluyorum. Huzur dolu günlerde bol bereketli ömürlerle kalın inşallah. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Sizleri seviyorum aslanlar. Sevgiyle kalın. <coughs>